Y T T'ci abiye mi sorsam? Abi simit yer misin? Simit yer misin? Simit var, yer misin? Vallahi açsan vereyim. Vereyim onu da ye. <laughs> Bir, iki tane var. Vereyim mi ikisini de, birini mi yersin?
Eyvallah.
Afiyet olsun abi. <laughs> Kimseye veremedim, almıyorlar. Hadi kolay gelsin. Tahtacı abi nerede? Kral aç mısın?
Allah ne açayım ne tokum. Allah'a şükür ama açım.
Si- ekmek var, simit var, bir tane ister misin?
Dikkat et.
Ekmek mi vereyim, simit mi yersin?
Sen ne verirsen.
Koyacak bir yerin var mı ekmeği?
Allah'a şükür.
Al al.
Senin sayende çocuklar da bayram eder.
Bir tane yeter mi? Bir tane daha vereyim mi?
Olur.
Al al. Hadi afiyet olsun, dikkat et kendine.
Allah razı olsun. Simidin var mı?
Simit.
Onu da ben yiyeyim bari.
Al.
Ey maşallah.
Bir tane var.
Simit veren ekmek veren dert görmez.
Hadi afiyet olsun. <laughs> Dikkat et abi kendine, görüşürüz.
Allah aşkına ben yuvarlanıp gidiyorum. Sen dikkat et.
Sabahtan beri verecek birini arıyorum. Abi ekmek ister misin?
Efendim?
Ekmek ister misin?
Ekmek mi?
İki tane ekmeğim var. Paket iptal oldu ondan. Verecek kimseyi bulamadım.
Tamam abi. Ek tamam abi.
Taze ekmek. <laughs>
Öyle bir söyleyince şaşırdım.
Vallahi satıcı gibi geldim değil mi? Abi.
Dur abi ne kadar öde?
Ha? Abi yok yok, satıcı değilim ben.
He.
Paket iptal oldu.
İptal oldu. Anladım. Eyvallah abi sağ olasın.
Hadi afiyet olsun. Hayırlı akşamlar abi, ne demek.